Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi öncelikle aracımda normal çalıştırdım. Aracımızı çalıştırdıktan sonra genelde bir arıza olmuyor. Ama şöyle diyeyim, belli bir kilometre gittikten sonra araçta ilk önce start stop iptal. Yani şöyle göstereyim. Yani alttan start stop'u iptal edeyim. Ettiğimde şurada gördüğünüz start stop işareti sabit. Yani off, kapatıldı. Bu manuel kapatma ama benim mesela sorunum şu. Bu start stop ışığı off değil de çarpı, yani yandan böyle bir çizgiyle yanıp yanıp sönüyordu. Şimdi bu genelde yolda gittikten belli bir mesafe gittikten sonra işte ekranda start stop hata. Yani bu Nissan'da hata, işte X markalarda işte start stop devre dışı ya da start stop işte error gibi şeyler verebiliyor. Daha önceden Fiat marka bir araçta da başıma geldi böyle bir şey. Seat Leon'da da geldi başıma. Genelde de hep ortalama aynı şeylerden kaynaklandığını fark ettim. Yani Leon'da da aynı şeyden dolayı kaynaklanmıştı. Punto'da aküden de ama bu Nissan Qashqai araç ve Leon araçta sorun aynı çıktı. Leon'dan tecrübem olduğu için bu araçta da biraz uğraştıktan sonra dedim hani gene aynı sorun mu diye o şekilde buldum. Sorun da şöyle. İlk önce start stop hatasını verdi bu araç. Qashqai. Videonun ortasında ben o hatayı verdiği hataları da hatta arıza tespit cihazındaki kodları da paylaşacağım. Bu araç yolda giderken atıyorum 80-90'la giderken anlık bir gaz verdiğinde diyelim ki anlık bir 120-130'a yükseldin. Bir anda start stop hata diyor. Peşinde tabii artık bunu sürekli yaptığı için alışıyorsun ama herhangi bir engeli yok. Yani kullanıma engellik bir durumu yok. Belli bir kullanımdan sonra araç eğer uzun yol gidiyorsan atıyorum bir 20, o hatadan bir 10-15 bilemedin 20-30, yani bir 15 ile 30 kilometre arası gittikten sonra bu sefer anahtar sistem hatası vermeye başlıyor. Bu arızaya bağlı olarak.
Ondan sonra onu da verdikten sonra tabii cruise control. Mesela şu an cruise control burada mesela aktif olarak görünüyor ama normalde belli bir hızla gittikten sonra aşağıya çektiğinde devreye girmesi gerekiyor. Bunda hiçbir şekilde girmiyor mesela bu şekilde. Ama hız limitlemeye geçtiğin zaman hız limitlemede sorun yok. Bu da aynı arızayla bağlantılı. Nasıl bağlantılı onu söyleyeyim. Şimdi normalde start stop mantığında örnek şöyle vereyim. Atıyorum kırmızı ışıkta durdunuz. Kırmızı ışıkta durduktan sonra hareket ederken ne yapıyorsunuz? Mesela araç boşta. Şimdi bu dediğim manuel araba için. Muhtemelen otomatik araba için de aynıdır diye diyeceğim ama değil. Biraz <laughs> burada saçmalamış olabilirim. Çünkü çok profesyonel bir video çekmiyorum. Tamamen başımdan geçen olayı anlatıyorum. Size de yardım olur anlamında. Bu dediğimi siz manuel olarak algılayın. Çünkü bağlı, hani bu sorunun bağlantılı olduğu yeri söylediğim zaman otomatik araçta şey olmayacak. Bir bağlantısı olmayacak çünkü debriyaj yok. Araçta ışıklarda durduğunuzda araba ne yapıyorsunuz? İşte atıyorum birinci vitese taktınız. Debriyaj ayağınızı dokundurduğunuz zaman start stop devreden normalde çıkıyor. Araç çalışıyor ve vitese geçip gidiyor. Buradaki mantık şu. Start stop'ta bu debriyajın altında bir tane sensör var. Bu sensör arızalı, kırık ya da atıyorum yerinden oynamış olduğu zaman bu arızayı verdiğini öğrendim. Yani bunu makineye bağladık. Bütün şeyleri iptal ettik. Arıza kodlarını. Daha sonradan sıfırdan ne arızaları verdiğini tekrardan bağlayıp bulduk. Orada da debriyaj müşürü olarak geçiyor bunun ismi. Yani bu debriyaj müşürü normalde debriyaja bastığınızda belli bir sinyali beyne yolluyor. Yani diyor ki bu arkadaş debriyaja bastı. Yani start stop'u devreden çıkart, arabayı çalıştır. Şimdi start stop sistemi ile anahtar sistemi ve birkaç tane de bazı araçlarda mesela ESP arızası veriyormuş, ASR tarzı arızalar veriyormuş, airbag arızasına kadar gidiyor. Yani bu tamamen şey sistemsel, yani çok elektronik araçlarda çeşit çeşit arızalar verebiliyor. Beyin çünkü karışıyor. Bu sensör de arızalı olduğu için direktmen şey yapıyor. Diyor ki yani bu araba zaten şu an çalışmıyor. Basılı, sürekli debriyaja basılı. Belli bir zaman içinde araç artık diyor ki yani bir sıkıntı var. Bu sürekli beyne debriyaja basılı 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 olarak algılıyor.
Dediği için de bu sefer start stop'u iptal ediyor. Işıklardaki az önceki söylediğim mantık da o. Cruise kontrolün devreye girmemesinin sebebi de bu. Cruise kontrolü çünkü sürekli bu debriyaja basılıymış gibi algıladığı için cruise control devreye girmiyor. Çünkü cruise kontrolü yani girebilmesi için debriyaja basılı olmaması gerekiyor. Yani normal frene de debriyaja da basılı olmaması gerekiyor. Düz yolda gidilmesi gerektiği için bu debriyaja dokundun, işte cruise kontrolden çıkarttın gibi algıladığından dolayı o da o şekilde devreye girmiyor. Yani bu start stop arızası, işte anahtar sistemi hatası ya da arızası, cruise kontrolün devreye girmemesi ve şu an benim başıma gelmedi ama usta mesela bana aynı şeyi de söyledi. Çeşitli arızalar da bundan dolayı verebilir. Tabii bu arızayı bulana kadar akümü ölçtürmedim. Aküyü ölçtürüyorum, normal çıkıyor. Ondan sonra akü normal çıkabilir ama belki akünün de arızalı olabilir dendi. Yetkili servis de aynı şekilde X bir akücüden start stop akü alayım da takayım değiştireyim kafasına gittim ama maliyetli olduğu için hani dedim iyice bir netleştirelim öyle değiştireyim gibisinden düşündüm. Hatta çıkma bir akü aradım. Kendi akümü şarj ettirmek istedim gibi gibi çeşitli şeyler yani uğraştım. Daha sonradan hatta şöyle bir şey yaşadım. Şimdi bu debriyaj sanki biraz böyle hani yerinde oynuyormuş gibi, yani nasıl diyeyim, bir debriyajlarda bir boşluk olur. Ayağımla bu debriyajı hafif böyle bir geriye çektim. Çok hafif. Arıza yanıyorken. Baktım ki arıza söndü. Yani aslında debriyajda bir ayarsızlık olduğunu anladım. Yani debriyaj aslında çok aşağıya doğru basıyor. Yani normalde aslında şöyle söyleyeyim. Onu da videoda gene göstereceğim ama buradan gösterebildiğim kadar göstereyim. Mesela şu an basıyorum. Normal gitti hiza. Ama o arızayı verdiği zaman ayağımı tersten şöyle hafif yaptığım zaman cruise control, mesela ayağımı şöyle tutayım. Yolda giderken atıyorum bir yüzde 150, yani 100, 150, 120, 110 artık neyse. Üzere gittiğinde atıyorum cruise kontrole bastığında devreye giriyor. Ayağımı hafif hafif yavaşça bıraktığımda, yani o bir anda aşağı inmediği sürece cruise control devreden çıkmıyor. Ama atıyorum çektim bıraktım bir anda cruise Bak böyle yapınca sorun yok. Şöyle duruyor ya, arızayı yakıyor. Kontrol tekrar devreden çıkıyor. Bu şekilde kullandığımda arıza ışığını yakmıyor. Mesela ben bu arızayı neredeyse bir aydır öğrendim. <laughs> Bir aydır bir kere bile bu arızayı yakmadı. Ara ara böyle yolda giderken artık şey oldu, huy oldu bende. Ayağımla böyle hafif geri çekiyorum pedalı. Ama takılma falan yok. Yani geri çekiyorum dediğimde tamamen yani oradaki boşlukta çok hafif yani böyle bir çekiyorum. Sanırım sensör boşa çıkıyor. Yani oradaki sensörün aslında takılı kaldığından dolayı bu sıkıntıları yaşadım. Ya bunun dışında ya çeşitli şeylerden de mesela yani bu videoyu izlediğinizde ya benim olayım başka da olabilir. Yani hani illa o arızaları verdiğinde bundan dolayı olacak diye bir şey yok. Şimdi çeşitli video çeken kişiler de var. Çeşitli ustalar da. Herkes mesela şundan olabilir, bundan olabilir tarzı öngörüde bulunabiliyor. Ama ben de mesela bu sıkıntıyı yani çeşitli YouTube'da video çeken insanları da dinledim. İşte çeşitli ustalarla da danıştım, gösterdim aracımı. Hepsinin bana söylediği akü olabilir, start stop işte mekanizmasında bir problem olabilir, beyinde bir sorun olabilir. Ama hiç kimse bana debriyaj müşüründe olabilir tarzı bir şey söylemedi. Yani bu debriyaj müşürü olayını tamamen beyinci bir ustaya gidip aracı bağlatıp hatta 3-4 sefer bağlatıp da bulduk bunu. Sürekli arıza sildik, sürekli arıza sildik, sürekli arıza sildik gibi aynı arızaları hangisi tekrarlıyor tarzında ilerleyerek bulduk bu şekli. Ve şimdi Nissan'ın yedek parçacısını bile aradığımda debriyaj müşürü var mı dedim de birçoğu debriyaj müşürünün ne olduğunu bile bilmiyor. Tamam, şimdi araçlarla az ilgilenen kişiler mesela debriyaj müşürünün ne olduğunu iyi kötü bilir. Ama birkaç parçacıyla mesela görüştüm. Birçoğu debriyaj müşürü mü? Abi debriyaj müşürü nedir? İşte gibi böyle şeylerle karşılaştım. Ve ben bu debriyaj müşürünü hani şu bir ay oldu niye değiştirmedin derseniz de debriyaj müşürünü ben birçok parçacıda da aradım. Ellerinde bulamadım. Hatta Nissan'ın kendi servisiyle bile görüştüm. Nissan'ın kendi servisinde dahi parça yok. Renault grubunun Kadjar modeliyle mesela bu araç birçok parçası, yedek parçaları uyuyor. Renault ile görüştüm. Onun da iki çeşit olduğunu bana söylediler. Çok zamanım olmadığı için de hani onu alıp gideyim bir deneyeyim oluyor mu gibisinden yapamadım.
Yani yakın zamanda değiştireceğim inşallah. Gene o zaman da tam net değiştirdim, bu pedalı bir daha geri çekme sorunum var yok ya da tamamen sensörün işte yayıyla alakalıymış gibi ufak bir video daha çekerim. Merak eden kimse olursa. Bu da YouTube'a attığım zaten ilk videom. Yani biraz anlatım bozukluğu olabilir. Bazı şeyleri tekrarlamış da olabilirim. Oraya çok fazla takılmamanızı rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü sürekli araç değiştiriyorum. Sürekli araba alıyorum. Sürekli her aldığım arabada problemler oluyor. Ve başıma gelen problemler de piyasada hani böyle çok fazla bulunmuş olaylar değil. Mesela Punto'da da başıma geldi dediğimin videosunu ben çekmiştim. Onu da hatta atacağım. Buna benzer bir olayım vardı onda da. Onu da attığım zaman videoların arasında bulabilirsiniz. O da gene çoğu araçlarda başınıza gelebilecek bir olay. O da krank mili ile alakalı ama farklı bir tepki vermesiyle alakalı şekilde krank mili sensöründe olduğunu bulduk. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.